Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerleyim. Her zaman olduğu gibi haberlerden oluşan bugünkü videomda sizler için herkesin sevilenlerinden olan Mihre Çelikol'dan geldim. Mihre Çelikol bugüne olan özel yepyeni görüntülerini paylaşım yaptı. Hiçbir yerde görmediğiniz bu görüntüleri ben de kanalımda video şeklinde düzenleyip sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımı beğenip bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.